Şeker.
Ha.
Haşhaşın içine 2 çay bardağı şeker.
Normalde bir ama biz iki ölçü yaptığımız için böyle.
Tamam.
He, iki.
İki ölçek için kullan.
İki tepsi yapacaklar.
Hiç az iş.
Biliyorsunuz da ben çok yaparım işte, az yapmam.
Kalabalık da zaten şimdi yiyecek bunu hemen.
He. Şimdi biter o.
Daha haşhaşlı.
Çay demlerik.
Ben buzluğa attım.
Yer. Hepimiz yorgunuk.
Demledim. <laughs> Kış gibiyik.
Ama bunu normalde yapıp bir tepsisini dolaba attığın zaman, çıkarttığın zaman hiçbir şey
Kış.
Senden
olmuyor.
Hepimiz
bundan da.
He?
birbirimizden fena çalışmış.
Sen de mi gittin tarlaya?
Yok, ben başka işim mi yok benim.
Ha.
Fatma abla da kaçıyor her gün orada mısın derler diye. Ekrana çıkmıyorum. Şöyle çekeyim ben.
Çek bakalım.
Bir gün senin var ya ardiyeni çekeceğim ben gelip.
Sen ardiyemi çek de benim yağları çek, yağları. Yağlar.
Zeytinyağı var mı gene?
Zeki.
Şimdi geldi zeytinyağı.
Bak zeytinyağım geldi. Onları çekek de.
Ha.
Çekerik.
Tamam.
Zeytin.
Kaç lira?
1 milyar 200.
1200 lira.
He, 1200 lira etmişler.
İyi, az olmuş.
He.
Bir şey değil 200 lira.
He, 1 milyar 200 etmişler de şimdi buraya gelirken geldi de şey ettim, yukarı taşıdım.
1 milyar 100 dedi.
Kargo da yapacak mı?
Kargo da yapacağım.
Kıvamı bu mu şimdi?
Tamam.
Yapacağım. Evde mi yapacağım kargo.
Hı, tamamdır şimdi. O şeker erisin diye ben böyle
Annem de oradan alıyor zeytinyağını zaten.
He.
karıştırıyorum.
Ha, bitti değil mi?
İçinde şeker var ya.
Hale bu bizden al.
Ha, onu da erit.
Şeker erisin diye karıştırdım böyle.
Haşhaşı.
Sen yedin mi Pınar aldıydı Mustafa.
Tamam, şimdi bu mayalamasını bekleyeceğim.
Bir bidon aldıydı.